Merhaba, Windows'la birlikte gelen ek programlar var. Bunları program aracılığıyla kaldıracağız. Bu noktaları da anlatmak istedim. Aslında Edge programını kaldırmıştım daha öncesinde ama diğer programlardan da konuşalım biraz. Windows yanında kullanmadığımız çok program gelebiliyor. Bunlara örnek vermek gerekirse masaüstü bilgisayara kamera entegre edilmesi gibi, kamera programı olması gibi. Yani aslında biz masaüstü bilgisayarlarda kamera kullanmıyoruz çoğu zaman. Dolayısıyla kullanmıyorsanız buradan kaldıra basabilirsiniz. Bu kaldırma işlemlerinin faydası şu olur. Evet, yani birkaç megabayt e, veri size kazandırabilir. Boş alan kazandırabilir ama bunun dışında görev yöneticisini açtığımız zaman arka plan işlemleri var. Bu arka plan işlemlerinde gereksiz e, Windows uygulamaları, kullanmadığımız uygulamalar çalışabiliyor. Yani çok da mesela foto ve telefon linklemeyi, yani genellikle iOS cihazlarda bu çalışmıyor. Dolayısıyla telefon linklemeyi e, sizin silmeniz sizin açınızdan e, faydası olacaktır. Telefon linklemeyi bu yüzden mesela silebiliyorum. Bunun dışında e, Photos uygulamasını ben kullanmıyorum örnek vererek. Ve silerken işlemleri My şu seçeneği işaretleriz. İşaretledikten sonra sileriz ki ana dizinde her şeyi temizlesin. Yine Get Help çoğu zaman kullanmadığımız bir uygulama. Tarıyor yine, bunları siliyoruz. Özellikle silmemiz gereken noktalar e, arka planda uygulama çalışanlar. Mesela Photos ben kullanmam. E, Photos'u kullanmam. Bunun yerine benim e, Windows yedinin kullandığım fotoğraf görüntüleyiciyi seviyorum. Daha pratik bence. Onun açılmasını beklemekten zevk almıyorum. E, yani bu yüzden bu arka planda gördüklerinizi silmeniz iyi olacaktır. E, bir refresh atalım. E, zaten silindiklerini görüyoruz. Evet, daha fazla uzatmayayım. Bunları yapacaksınız zaten. E, programın indirme linki açıklama kısmında e, mevcut olur. E, indirirsiniz portable versiyonu. Sonra silinme işlemleri bittikten sonra programı silersiniz diye düşünüyorum. İyi günler, kendinize iyi bakın.